Yeterince zaman dedi ama hala uyanmadı. Mik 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 mik. Haklısın. Uyandı mı? Mik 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 mik. Azıcık kıpırdayabiliyor Allah'tan. Ama daha fazlası gerekmiyor mu yani şimdi be? Mik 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 mik. Bu mik mik sesleri de nereden geliyor ya? Ay. Biz en son arabayla eve gitmiyor muyduk? Ne oldu buraya? Sen lens takmıyor musun? Bu Miniş kentinde aynı göze sahip olan kişiler lens takıyor. Seninle aynı gözlüğümüz var. Seni hemen polise vermemiz lazım. Lensin yok senin. Yani bu minişlerin, yani bizim Delmez Miniş kasabasında öyle bir sorun varmış. Hemen lens tak. Dur. Ben senim, sen de bensin. O nasıl oluyor ya? Kader kolyesinin sihirli. Mik mik mik. Bu anahtar falan da ne? Aa, bu anahtar mı? Bu özel sihirli kutunun anahtarı. Burada seni katılmak isteyen birileri var. Ve sihirlerin hepsini almak istiyorlar. Tabii ki ben de sana elektrik çarpınca olursam ben senin aynı. Senin. Nasıl yani? Artık elektrikli özelliklerim var. Çünkü sana elektrik çarptı ve kader kolyesi de seni korumak için özellikleri ters çeviremle bir sihir oluşturarak sana öyle bir etki falan yaptı. Ben sen olduğum için bende de aynı şey oldu. Bu kolye de ikinci kader kolyesi. İki tane kader kolyesi var. Ve sihirli kutu. Sihirli kutu lazım. Daha doğrusu kader kutusu. Kader kolyesi nasıl varsa kader kutusu da var. Bu kutudan da bu suyun üstüne böyle binince de ısınıyor. Bu mikmik de senin evcil hayvan olacak. Mikmik mi? Bu hayvanın türü mikmik. Ha, tamam adı zaten o zaman mikmik olsun. Mik mik mik. Tamam o zaman. Bu anahtarı da bizi çalmaya çalışan kişiler kaplumbağa ikisleri. Onları zorla yardımcılar tutuyor. Bir de Kitty ile Dül kayıp. Aynı zamanda teyzen Amerika'ya özel bir görev için gitmiş. Yok daha ne? Bunlar olurken ben neredeydim? Buradaydın. Neyse şimdi seni uyandırmaya çalıştım ve oldu. Sana da uyku ilacı ver. Yani uyku bombası. Bu anahtarı da kötü kişilerden korumamız lazım. Çok önemli. Tamam o zaman bitmek. Ha, evet. Şimdi bunun üstüne binince ısınacağız. Özel düt derken ne demek istiyorsun? Söyle. Çekil yapıyor.
Anladın mı? Ben deneyeyim. Çıp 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 çıp. Oldu mu? Oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlarını bulacağız. Bir de ilk önce kötü kişileri bir bayıltalım. Ondan sonra onları buradan dışarı çıkaralım. Sonra da sihirlerimizi bir restoranda diğerlerini buluruz ve sihirlerimizi de kapını açacağız. Anladım. Tamam o zaman. Hadi. Gidelim, Suse'yi de alalım kutuyu. Bu anahtarı ne yapacağız? Anahtarı elektrik ısındırı ile birlikte ne yapacağım biliyor musun? Evimiz görünmez yapacağım. Gördün mü? Görünmez oldu. Ben Mikmik, sen de şuraya çık. Ben dedim. O niye ısınlanmıyor? Neyse artık hadi ısınlanmıyorlar ben bilmiyorum işte. Bir de daha bana kilosu yetmiyor. Yani Mikmik 5 kilo. Yani en fazla 20 kilo olman lazım. Bu seni ısınlaması. Yani o 5 kilo mu? Evet. En az 20 kilo olmalıyız. Tamam. Ne oldu? Niye biz sihir? Orada birilerini gördüm. Kimleri? Tabii. Mik mik. Mik mik. Evet bak burada. Ya ben sıkıldım ama. Merak etmeyin. Bir süre sonra hepsi bu odaya gelecek. Emin misin? Onları kaçırdığımız araba ise burada. Zaten patronun odası var. Zaten 1, 2, 3, 4 oda var burada. Bu terk ettiğimiz ev çok eskiden terk ettiği için bu kadar odası var. Gerçi o zamanlara göre çok fazla odası varmış. O zamanlar odalar normali bir katmış. Bu neredeyse 5000 yıldır yok. Yani 5000 yıldır terk edilmiş. O yüzden yani bu ev aşırı zengin bir ev. O kadar önce ki o zamanlar şöyle bir şey varmış sende. Adı nedir? Yani şeyleymiş. Peygamber Efendimiz zamanından bile önceymiş yani. Vay. Anladınız mı? O kadar eski bir yer ki burası. Vay be. Hep elektrik kısmı nasıl? Aa! Of. Biri var. Ne? Ne?
Ona patron odasına ısınladım. Mik mik. Ne yapacağız? Arkadaşlarımızın olduğu odaya götür bizi. Mik mik sen de ben. Geldik mi? Mik mik mik. Onlar bu odada. Ay senin onlar bu odada mı diyor ya? Neyse şunu bir şuraya koyalım. Buradan nasıl çıktı? Bilmiyorum ama çıkmanın yolu kesinlikle bonus kutusu. Hı. Kitty burada mısın sen? Kitty. Ne oldu ya? Senden bir tane daha mı var? Bütün olayı sana anlatacağım. Bütün olayı anlattıktan sonra anladın mı? Stanley Ralph falan dönmüş olmasın. Böyle bir şey mi oldu cidden? Kanıtla. Tabii ki de. Kanıtlandı mı acaba? Tabii ki de. Of. Gerçekten. Ay nasıl olur yani? Böyle bir şey gerçekleşemez. İmkansız gibi bir şey bu. Sen bana imkansız anlattın. Neyse. Ay gerçekten mi oldu? Sen bana şaka mı yapıyorsun? Yok vallahi. Aa, ne oldu kızlar? Tamam. Bütün her şeyi anlatacağım. Bütün her şeyi anlattıktan sonra. Anladınız mı? Ben inanmıyorum valla. Bana az önce inandırdı. Ya kafayı mı yedi? O ne? Benim sihirli ısınlarım. Şimdi ikna oldunuz mu? Tabii ki de oldum. Bu neydi? O zaman ikna olduysanız hadi onları yenmeye gidelim. Hadi. Orta odaya. Mik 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 mik. Ben niye buradayım? Mik mik mik. Oh. İşte burada 2 saattir sizi bekliyorduk. Beklerken rahat olduk ya. Bu niye asılık? Ama şimdi savaşımızın vakti değil mi? Kesinlikle. 4. bölümde görüşürüz.